I don't wanna let you in, but it's too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Uh, yeah, yeah, oh, it's down too late now.
Cümleten selamınaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ben bunu hep en sonuna söylüyordum, bir de sıkıntı yaratıyordu bu. Yani olmuyor. Video izleniyor, beğeni gelmiyor, şey olmuyor. Siz videoyu beğenin, şu an durdurun hatta videoyu beğenin, kanala abone olun. Daha bomba videolar gelecek, bak size söz verdim zaten. Neyse konumuza dönelim. Ali kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kankim? İyidir. Sanki böyle yeni buluşmuş gibi davranalım. Kanka seni tanıyalım önce, sonra arabaya geçeceğiz. Sen de arabanın isteği çoktu. Bana bir dünya mesaj geldi bunu çek diye.
Ali, Ali Özen, klimacı.
Evet.
Hem klima hem far tasarım işte.
Evet.
Gördüğün gibi. Evin altında yapıyorduk.
Evet.
Bildiğiniz üzere işte akşamları. Yani odur yani işte. Uğraşıyoruz, seviyoruz.
Ama eline emeğine sağlık, çok güzel farlar yapıyorsun.
Eyvallah hemen.
Zaten hani şu var, belki de o story atmıştım ben, hatırlıyorsun gölde.
Aynen beraber.
Orada belki yani isteme sebepleri far olabilir. O kadar diyeyim sana.
Olabilir, olabilir. Merak, merak işi.
Eline emeğine sağlık, hakkını veriyorsun harbi. Hani sen de hobi mi oldu? Hani hobi olarak başladın, mesleğe mi döndü ya da böyle gerçekten isteyerek mi yapıyorsun?
Hobi oldu aslında. Hobi oldu normalde. İlk YouTube'dan bakarak gördüm.
He.
Kendi arabamı yaptım. Sonra baktım tamam bu işi ben yapabilirim dedim.
Evet. Oldu.
Ticarete döküm en güzeli.
En güzel. Zaten bu hayatta kanundur.
Ondan sonra işte böyle
Yani bir şeyi çok iyi yapıyorsan para kazanacaksın.
aynen. Böyle devam etti gitti.
Ee, iki bin yedi modelde herhalde.
Aynen hemen iki
iki bin yedi model beş senedir Ali'de araba ve dolu dolu bir araba. Harbi diyorum yani, dediğine göre bir dokuz iki bin T D I'leri, şeyleri, kedileri yemiş bir araba.
Aynen, aynen. Stok şekilde.
Şey var zaten, videoları var. Arabada ne var şu an?
Yazılım eksik, başka bir şey yok. Ha, başka bir şey yok.
Yazılım egzoz değil mi? Kim yazdı dayı arabayı?
Oktay.
Oktay Promax.
E, Promax.
Ha.
Aynen öyle. El, eline sağlık onun da.
Selam olsun buradan onlara da. Eline emeğine sağlık. Gerçekten hakkını vermişler.
Aynen öyle.
Ya şimdi dayı yazılım işinde Adana'da farklı bir rekabet var. Her şehir aynı da Adana'da çok olmadığı için hani üç dört ustanın adı geçiyor. Başka kimse yok.
Aynen öyle.
Çok duyduk. Mesela bizim Tarık'ın yarışı var. Belki tanırsın. Tarık Koç'u bilir misin?
Evet biliyorum.
Polosu var bir tane. Ha, onun da yarışı var. O da gelecek. Story atmıştım. Onun sıkıntısı şu gençler, onu da söyleyeyim size. Arabanın şanzımanı sıkıntılı ve zaman alıyor bunu yapması. Yani zaman da değil, para lazım biraz. Açık konuşak yani. Parayı buldu mu yapacağız. Ben de destek çıkacağım. Bir şekilde araba iş halledeceğiz. Ee, şimdi dönersek arabaya. Dayı arabayı senden bir dinleyek. En başını bir anlat bize.
Dayı valla işte yani orijinaldi bu araba normalde. Böyle emekli arabası gibiydi.
He.
İşte sonradan orasını oyna, burasını kes, şurasını düzelt derken bu hale getirdik. Hala da oynama devam ediyoruz yani.
Eline emeğine sağlık. Bak şu, şunu söyleyeyim sana. Ben her arabayla video çekmiyorum. Bana yemin ederim kaç tane araba geldi.
Aynen.
Herkes şahit buradakiler. Yani gel çekek edek şu bu.
Benim amacım ne biliyorsun dayı? Farklılık. Bak doblo yapan yok. Ha var, şunu gördüm. Set yapan var buna. Orijinal araba. Stok, hatta bizim ben askerde çalışırken bizim depomuz vardı. İncirlik'te, İncirlik e, neydi? Yetsan İş Merkezi'nde bir abim harbi uğraşıyor. Elakaya yaptı bu arada. Yani böyle aynı bunun beyazı vardı. Arkayı doldurmuş kapatmış. Ama senin şeyini bak, sen yıllardır aynı mahallede oturuyormuşsun, daha yeni tanıştık bu arada.
Eyvallah.
Hani çok bir şeyimiz yok.
Yine kısmet oldu.
Ama yani kardeş olduk yani, daha bitti. Araba harbi yürüyor. Bak inanın buna, zaten birazdan videolarını atacağım. Araba bildiğin yok mu? Yani tutamıyor dayı. Bak az önce reel çekerken ikiye bir çaktım arabayı, araba dağıttı gitti böyle.
İşte motor büyük olunca böyle oluyor.
He? Durduran bir dokuz değil mi dayı bu?
Tabii yok.
Ya vallahi bir şey değil mi? Fuara gittin hiç.
üç dört defa anca.
Soktun yani.
Hatta da en son işte şey e, Kozan'dakine gittim.
Kadir'dekini.
Kadir
Onun Allah belasını versin. Benim başıma neler geldi belki haberim vardır.
uyuyamadım arabada. Uyuyamadım.
Bu arabaya şimdi bu şu an bu farı yaptırmak istedim ne kadar?
Ya şu an bunu yapmak istesem hani on dört on beş civarı gidiyor.
Değil mi?
Farla beraber, sıfır farla.
Şey yani aynı böyle yanacak bana.
Aynen bu şekilde.
Şimdi bu farın bir özelliği var. Ben ilk defa orada gördüm. Mevzu şu. İçeri giriyorsun, bakıyorsun. Böyle sarı bir şerit var. Üstünde mavi var. Üstünde turuncu bir şey. Aynı gökkuşağı gibi bir şeriti var ve ortada beyaz var.
Aynen, aynen, aynen.
Dayı yemin ederim bak sanat işi bu. Herkes yapamaz bu işi.
İşte hobi oldu bende ya.
Eline emeğine sağlık. Şimdi arabayı da hatta abi şöyle gel, hatta biraz yandan da göreyim arabayı. Arabanın ön teneke. Arka ne bu? Gene kasanın jantı.
Fly bu Opel'in jantı normalde.
Opel'in.
Tabi Opel.
Ama her şeyini yakıştırmışsın.
Evet.
Şimdi iç detaylarını göstereceğim size. Araba
Baştan bana deyince gerildi. Oh. Yaşlar doldu gözlere, gözlerden düştü yine kalplere. Ömrünün yükünü omzuma yaslamam sorun bile değildi. Geri dönemedim arsızca, kaçtım arsızca belki.
Araba harbi olmuş yani. Şu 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 var. Ee, arabada normalde önlerde coil var değil mi?
Aynen öyle coil var.
Bugün yani arabayı basamıyor.
Yarım.
Niye basamıyor? Yazılımlı araba. Durmuyor yani. Elin ayağın durmuyor.
Tabi tabi durmuyor. Akü sürekli aküsü bozuyor.
Aynen öyle. Başına gelmiş zaten, anlattın bana.
Çok çok yani.
E bu araba bassan bu araba iki kat güzel olur.
Tabii.
Emin ol buna.
Yani şuraya kadar indiriyoruz.
Ay işte bak ben böyle ben böyle arabaların hastasıyım.
Fuarda buraya kadar indirdik.
Yani bana farklı olacak. Şimdi Şahin'i yapan var. Doğan'ı yapan var. Honda'yı yapan var. Yani şu gerçekten apayrı bir şey.
Atmıyorum ya.
Eline emeğine sağlık. Benim çok hoşuma gitti.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ve harbi emek harcamışsın içine dışına.
Ya daha da işte yapacağız bakalım.
Ya inşallah dayıcım.
İnşallah olur.
Ha, bak gel abi. Yani arabanın içi dış, yani içi dışından daha güzel diyebilirim size. Araba harbi yapmış. Arkada bana kalırsa yani bak benim fikrimi söyleyeyim. Silecek sökülecek dayıcım. Bu arabada yapılacak bir şey. Sileceği sökeceksin, arkada kare plaka yapacaksın.
Yani kare, kare plakanı yapmıyoruz. Bak şu, şu kısım var ya.
Neden? Hı hı.
Şu kısım. Bunun yüzüne.
Açık mı kalıyor orada?
Yok, oraya kadar yamuk duruyor.
He.
Isırıyor.
Daha bir şey diyeyim mi? İki tane takoz yapacaksın. Şuraya koyacaksın. Şöyle izleyenlere de göstereyim de. Şuraya koyacaksın, tamam mı? Yani plakanın altı dolu kalacak.
İşte ama denemek lazım.
Bırak yanlardan görünsün.
Dediğim gibi böyle durur biraz sadece.
Dursun dayı.
Mevzu.
Çok yakışır. Emin ol buna bak. Masrafı neyse ben vereyim, deneyelim.
Eyvallah.
<laughs> Yok mal bizim artık yani abi. Araba gerçekten çok güzel. Emre abi istersen şöyle bir etrafını dön abi. Daha üstüne koyacak mı dayı?
Dayı ne koyayım valla bak bu. Yani ben hiçbir tamirci gitmem.
Evet.
Benim ustam babam. Hiç fikir aldım adam.
Baban. Maşallah.
Yani baskısıdır, trigger'dir, belki kendim değişirim.
Evet.
E, takıldığım yere direkt babama sorarım. <clears throat> Onun haricinde yani yanlış anlaşılma olmaz tabii.
Anladım.
E, hiçbir usta güvenmiyorum.
He, anladım. Şimdi şöyle. Ben de bir aralar öyleydim. Yani biz şöyle. Şahin'de Doğan'da yolda kaldı mı? Gel şöyle geçecek de. Yani. Şimdi Şahin'de Doğan'da yolda kaldı mı dayı? Şimdi ben herkes Şahin Doğancı biliyor normalde.
Aynen dayı.
Hani. Evet o benim yetiştiğim araba o. Her şeyini onları, her rezilliğini çektim, çekmeye de razıyım. Ben seviyorum.
Güzel abi.
Ama ben iki bin on üç yılıydı iki bin on bir model Viper'ı kestim dayı. Anladın mı? Millet bilmeye kıyamıyordu. Ben kestim attım. Umurumda olmaz, yaparım. Fotoğraflarını bulabilsem yemin ederim atacağım. Bulamıyorum. O kadar eski.
Vallahi o kadar diyorsun ha.
Yani iki bin on üç diyorsun dayı. Bilemedik böyle bir işe gireceğimizi. Bilseydim bütün arabalar. Ben Kurusu kestim, Viper'ı kestim, Focus'u kestim.
Vallahi nasıl?
Vallahi dayı ben hiç acımam. Bir gün arabayı bir kaçırdım geldim, anlattım hatta izleyenler hani de yakından takip edenler bilir. Arabayı bir aldım gittim, arabayı kestim geldim. Babam bir bindi, kardeş arabanın içine duramıyor. Ben düşük, ama ben düşük hastasıyım.
Zıplıyor.
Mesela ben böyle binemem. Yazılım olsun, olmasın hiç fark etmez.
Hı hı.
Yani bana kafa basık olacak.
Tamam dayı.
Araba mükemmel olmuş.
Dayı araba, araba dedim öyle duracak.
Hayır, aynı. Yani
Ne olursa olsun. Motor da olsa öyle duracak.
Allah Allah. Yapmışsın dayı, eline emeğine sağlık.
Aynı şeyi biliyorsun.
Bu ne kanka? Cam suyu.
Normalde basınç hortumu da biz oraya.
Yok, eline emeğine sağlık. Gerçekten olmuş. Hatta şöyle bir flash daha açayım arkadaşlar. Ya bir, bir konuya da değineceğim hatta burada. Bak hava filtresi falan orada abi. Görebiliyor musun?
Tek pisliğimiz şu ya.
Gördün mü abi?
Buna da çözüm yok zaten.
Ya dayı o da öyle kalsın, bırak ya. Bak şu an motoru çok güzel duruyor. Yani şu var kankim. Araba yapan var. Çok var.
Aynen dayı.
Memlekette gerçekten çeşit çeşit araba görüyorum. Kalsın öyle.
Tamam.
Fiesta var, ne bileyim. Mesela Fiesta'nın birine yazılım atmışlar, götü kesik şey.
F S mi?
Kaç model ya? iki bin altı mı? iki bin yedi mi? Yani şu şeyler geçen yok mu? Ön farı bir değişik yani arabanın. Daha yıktılar neydi? Araba gerçekten iyi yürüyor. Harbi yürüyor. Yazan yazmış arabaya ama arızası bitmiyor diyor çocuk. Yani sürekli.
İşte dayı o da var. Çok fazla doldurunca da
Sen şu an arıza yaşıyor musun mesela?
ya şöyle turbonun üstünde bir basınç hortumu var. Onu çektiğim zaman yaşıyor.
Evet.
O da arabayı çok aşırı yüklüyor bir anda.
Anladım. Ama yürüyor.
Acayip yürüyor. En son çektiğimde turbo hortumu patladı. Dayanamadı.
Değil mi? Yani o kadar kuvvete. Ya dayı bak yine tekrar tekrar diyorum.
iki nokta üç falan basıyor böyle şu an.
Araba yapan çok ama mesela böyle farklı arabaları ben çok severim.
Buna kanım çok ısındı. Yemin ederim içine biniyorum böyle basmak etmek yani.
İşte ben de baktım yani yapayım.
Doblo ya, ben bunu yıllar önce bizim Emre abimin babasında vardı. Orijinal aynı renkli dayı. Biz işe gider gelirdik. Yani herkes bunu enişte arabası olarak biliyor ya.
Tabii tabii.
Sen de yani üstüne çıkmışsın, çok güzel olmuş. Kardeş harbi yapmışsın yani. Bak ben de ticari araba hastasıyım. Ben mesela yapacak olsam Beeper yaparım mesela. Bayılırım. Bir, bir yaptım bir kere içimde kaldı ama daha her şeyini yapamadım. Beeper yaparım, Fiorino yaparım. Ne bileyim mesela Berlin olabilir. Farklı bir kasası var çünkü arabanın.
Berlingo'da tabii.
Bak bu hiç aklıma gelmezdi.
Berlingo'dan da tek yapamam.
Sen de gördüm. Konuştuk hatta dedim maşallah eline emeğine sağlık. Harbi yapmışsın. Instagram hesabın senin herhalde Adana Far Tasarım diye geçiyor değil mi?
Aynen öyle. Adana Fartasarım.
Heh. Şimdi bu arabayı herkes enişte arabası diyor ya. Binin ya amına koyayım. Yemin ediyorum bir binin bak. Şaka yapmıyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Arabayı az önce res, res videosu çekiyorduk. Araba bize kalktı. İkiye bir çektim. Araba böyle amı götü dağıttı affedersin. Yani güç dayı.
Bu da boş hali. Bir de bu boş hali.
Heh. Ya bu sen de diyorsun ki hatta üstü kapalı hali bu.
Rol sayfasında çoğu insan bunu hibrit diye biliyormuş.
He. Hibrit.
Yani hibrit diye biliyormuş zaten normalde. Bir, bir masada on beş yirmi kişi oturduk.
Öyle.
Hatta dedim istiyorsanız turboyu bile sökebilirim size.
Dayı peki bugün rol var desek gelir misin? Yani yarışır mısın?
Tabii tabii. Tabii her zaman.
Bir gün şeyle deneyik mi? Dost yarışı. Arada ben varım.
Araba
Düşmanlık olarak. Polo dayı.
galiba polo yürümez. Açık konuş.
Yan yana koyamam mı? Neyle koyan dayı?
O kadar olmaz.
Söyle ben sana araba bulayım.
Yani ne olur? bir dokuz kedi olur, iki sıfır olur. Tabii iki sıfır olur.
Oho.
iki sıfırın üstü olmaz.
Tam kalemi. Harcayacak sikecek amına koyayım.
En son bir iki sıfırla denedik mesela.
He.
Yani çocuklar bizi istersen biraz çarptı geçti ama hazırlandı onlar.
Evet. Anladım.
Tam böyle ay hani ayırdı, peşine gelirken o çocuğun motor arıza verdi.
Kovalıyorsun ama yani.
Kovalıyor.
Zaten dayı önemli olan mesela şu var.
iki sıfır ama do normal iki sıfır da doğruydu yani.
Bu araba kaç? bir dokuz değil mi? bir dokuz o da iki sıfır. Ama şu fark var arada. Bu fiat, o Volkswagen.
Tabii tabii.
Yani klasman çok farkı çok arada.
Acayip. Şanzıman, şanzıman farkı, motor farkı çok.
Yani bu şu, heh, şu demek değil yani bu. Bu araba farklı bir şey için yapılmış. Bu araba bambaşka bir şey üstüne gidiyor.
Aynen.
Onu kovalamam bile bence büyük cesaret.
Tabii tabii.
Hatta bizim Aşkın abinin yarışında da çok muhabbet oldu. Ee, dediler ki atıyorum şeyin Aşkın abinin araba dayı ya, neydi? K yirmi dört iki bin dört yüz motor araba. Yani Type motorlu. bir altı arabayla kaldırıyorlar. Ha? Karşı tarafın cesareti gerçekten yani işte yarış budur, anladın mı yani?
Tabii mevzu odur işte ha.
He? Ama şu var. Ben şundan gıcık alıyorum. Yarışta dostluk bozuluyor ister istemez. Önce böyle değildi dayı.
Ya dayı.
Bak.
Önce böyle değil.
Ben sen, ben sana sen sanayiye girmişsin, yarışmışsın.
Hı hı.
Benim yani ben bir dönem çok gittim sanayiye, hiç çıkmadım. Bir dönem hiç gitmedim çünkü dayı ben cezadan bıktım.
Aynen öyle.
Affedersin yok mu? Amıma koydular beni. Ben elle avuçta bir şey kalmadı. Aldım cezayı, aldım cezayı. Yani artık bir yerde dedim ki bırakman lazım. Anam babam sıkıntı yapmaya başladı.
Mecbur dayı yani. Sürekli paran gidiyor.
Heh, bak şimdi tanıştık ama şimdi hani video mevzusu uğruna video mevzusu uğruna mesela gidiyorum ediyorum ortamlara zaten çağıran çok oluyor. Her hafta bir yerdeyim.
Seven, seveni çok oluyor işte.
Heh, Allah razı olsun hepsinden. Yani ilgi de fazla. Video çek. Kanal daha şu an beş bin küsürlerde. Ama maşallah iyi gidiyor. Yani böyle giderse çok güzel olacak kankim.
İnşallah dayı.
Ee, biraz kısa kesek. Arabanın biraz da yolda yürüyüşünü izleyin.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late.
Çok güzel bir video olacak bak, buna eminim. Bu da arabayı tanıtım mevzusu. Daha bunun rolü gelir, Şahin'le kaldırırım, benim arabayla, Renault'la kaldırırım. Önemli araba bizim yani, anladınız mı? Mal çok iyi. Gerçekten çok iyi. Allah kaza bela vermesin kardeşime. Boya durumu neydi abi bunun? Boya değişen?
Dayı boya değişim soldan hasarlı var.
He, soldan var.
Zamanında aldım zaten ben kaza yapmışım.
Ha, aldığınızda.
Bu kamyon sürtme var.
İyi ama maşallah yani yeterli araba.
Onlar da bir şey yok.
Far tasarım yaptırmak isteyen araba hiç fark etmiyor herhalde.
Yok evet.
Değil mi?
Yüzde doksan olur.
He, yüzde doksanla her istediğini yaparsın.
Yüzde Tabii tabii.
Yani olacak her şeyi yaparsın, doğru mu?
Aynen öyle olacak bir şey yok.
Şu var mesela, ben kardeşimle şunu gördüm. Arabada pasta polis dedim de Adana'da akla Eyüp Tamer geldi kardeş. Herkes bilir bunu. Çok selam olsun abi, seni çok seviyorum. Aşkım benim. <laughs> Adam çok iyi onunla ekürüm. Far'da da gerçekten şu an hani yaptığın işleri de gördüm. Sensin. Yaptığın işleri bana at, hatta ben paylaşacağım. Instagram'ını koyuyorum, iletişim adresini koyuyorum.
Aynen.
Hangi ama şu var, benden gelene güzellik yapacağım.
Yaparım her zaman.
Benim adımı ver de benim güzelliğini yapacağım. Söz mü?
Söz söz söz.
Gençler sözünü aldım. Kafanıza göre gidin, çökün amına. <laughs> Kanka var mı diyecek demek istediğim şey?
Yok. Anlatın zaten bir şeyi.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun geldiğin için.
Tamam sen de sağ olasın.
Hani kırmadın. Tamam daha bu kadar. İnşallah şimdi yola yürürken videosunu da çekeceğiz. Bu, bu video böyle bitmeyecek.
Gerisi de yolda artık.
Aralara gireyim patarakütere. Hep bana diyor ki oturduğun yerde video çekiyorsun. Öyle değil aslında da.
Şimdi senin için turbo çekelim ama patlayacak.
Yok dayı, gerek yok. Gerek yok.
Yolda bırakmasın.
Öyle şeylere gerek yok. İkinci videoda yaparız. <laughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizi gerçekten çok seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Enişteyi sikerler oğlum. <laughs>